Evet değerli arkadaşlarım, ben Şirin Hoca, herkese iyi çalışmalar diyorum. Bugün sizlerle birlikte sınava son bir ay kala neler yapılır onun üzerine konuşmaya çalışacağız. Şimdi 8 maddeden oluşan bir düzenimiz olacak ve bunları tek tek konuşacağız, üzerinde duracağız. Birinci maddemiz soru bankaları yerine ne yapacağız? Soru bankaları yerine denemelere yoğunlaşmamız gerekiyor. İkinci maddemiz her gün bir tane TYT, bir tane de AYT denemesi çözmeye çalışacağız. Üçüncü maddemiz ise denemelere girerken yapamadığımız soruları ne yapacağız? Konularını tekrar edeceğiz. Örneğin Türkçeden sıfatlarla ilgili bir soruyu yapamadığımızda ne yapacağız? Konu anlatımını açacağız ve sıfatları baştan sona tekrar edeceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Dördüncü maddemiz zorlandığımız ve yapamadığımız sorular için destek alacağız. Kimden destek alacağız? Okuldaki ya da dershanedeki bir hocamızdan destek alacağız. Eğer böyle bir imkanımız da yoksa ne yapacağız? Konuyu iyi bilen bir arkadaşınız varsa ondan da destek alabilirsiniz. Beşinci maddemiz zamanı etkili kullanmayı öğrenmeliyiz. Denemelerimizde çözerken mutlaka ve mutlaka zaman tutuyoruz arkadaşlar. Altıncı maddemiz ise uyku düzenimize önem veriyoruz. Onun dışında denemeleri sınavın yapılacağı gerçek saatlerde uygulamaya çalışmalıyız. Örneğin mesela TYT denemesini ne yapacağız? Saat 10'da başlatıp 12.45'te bitirebilirsiniz. Yani aynen birebir TYT sınavındaymış gibi yapabilirsiniz. Yedinci maddemiz etrafımızda moralimizi negatif bir şekilde etkileyecek her türlü etkileşimden uzak durmalıyız. 8. ve son maddemizde motivasyonumuzu yüksek tutarak hedeflerimize odaklanmalıyız ve stres yapmamalıyız. Değerli arkadaşlarım, emin olun çevrenizde moralinizi düşürecek bir sürü insan var. Biz ne yapacağız? Biz hiç kimsenin düşüncelerine takılmayacağız. Sadece hedeflerimize odaklanacağız. Şöyle bir söz var. İlk önce ne yapıyorlar? İlk önce dalga geçerler. Sonrasında ne yaparlar? Sonrasından gizliden gizliye sizi izlerler. En sonunda sizin yanınıza gelip ne derler? Nasıl yaptın? Nasıl başardın? Derler. Biz ne yapacağız o zaman? Biz de bizim yanımıza gelip nasıl yaptın diyenlerden olmamız gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.